Merhabalar değerli hocalarım ve arkadaşlarım. Ben Yağmur Pektaş. Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda S H O üç yüz on altı ve S H O üç yüz on dokuz Uygulamalı Araştırma bir ve iki dersleri kapsamında yürüttüğümüz tez çalışmamızdan bahsedeceğim. Tezimizin konusu Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü öğrencilerinin gönüllülük deneyimi öncesi ve sonrası tutum ve düşüncelerinin incelenmesidir. Çalışma arkadaşlarım Özlem CESUR, Tuana Feyza TEBER, Simge Nur BAHADIR, Yaren SARARMIŞ ve Ümmühan KÖSE ile çalışmamızı tamamladık. Tez çalışmamızı Doçent Doktor Özge Sanem ÖZATEŞ GELMEZ ve araştırmanın araştırma görevlisi Ali Dikmen danışmanlığında yürüttük. Türk Dil Kurumu gönüllülük kavramını bir işi yapmayı hiçbir yükümlülüğü yokken isteyerek üstlenen şeklinde açıklamıştır. Birleşmiş Milletler'e göre ise gönüllülük, geleneksel karşılıklı yardım ve kendi kendine yardım biçimleri, resmi hizmet sunumu ve diğer sivil katılım biçimleri de dahil olmak üzere özgür iradeyle üstlenen çok çeşitli faaliyetler olarak tanımlamıştır. Kuramsal temel çerçevesinde gönüllülük kavramı, işlevsel yaklaşım kuramı perspektifinde incelenmiştir. Gönüllülük, sosyal hizmet mesleği, kamusal ve sivil toplum alanları odağında ele alınmıştır. Ayrıca neoliberal politikaların gönüllülüğe etkileri kapsamında yapılan okumalar sonucu edindiğimiz bilgiler sunulmuştur. Bu nitel araştırmada araştırmanın örneklemi belirlenirken amaçlı örnekleme tekniği kullanılmıştır. Araştırmanın özneleri amaçlı örneklem yöntemiyle bulunmuştur. Araştırmanın çalışma grubu Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü öğrencilerinden gönüllülük deneyiminde bulunan öğrenciler içermektedir. Araştırmanın problemi ve amacı doğrultusunda toplamda on iki özne ile yarı yapılandırılmış formda düzenlenen derinlemesine görüşmeler yapılmıştır. Ülkemizde meydana gelen altı Şubat depreminden ötürü görüşmelerin dört tanesi online platformda gerçekleştirilmiştir. Araştırmanın amacı ve problemine gelecek olursak, Dünya Bağışçılık Endeksi iki bin on dörtte Türkiye'nin gönüllülük faaliyetlerine katılma açısından yüz otuz beş ülke arasından yüz otuz ikinci olduğunu ortaya koymuştur. Bundan yola çıkarak şöyle bir yorum yapabiliriz. Türkiye'de gönüllülük faaliyetleri oldukça yetersizdir. Kurum, kuruluş veya sivil toplum kuruluşlarında yürütülen sosyal hizmet faaliyetlerinin mesleğin evrensel etik ilke ve değerleriyle nasıl bir ilişkisi olduğunu ve gönüllülük faaliyetlerinin mesleğe bakış açılarında nasıl bir değişim yarattığını ortaya koymak bu araştırmanın temel problemi olmuştur.
Bu araştırma ile sosyal hizmetle ilgili gönüllülük faaliyetlerine katılan kişilerin yaşadıkları deneyimlerle hayatlarında nasıl bir değişim yarattığı ortaya konularak gönüllülük faaliyetlerinin yaygınlaştırılması istenmiştir. Araştırmanın öznelerinin kurum, kuruluş veya sivil toplum örgütlerindeki gönüllülük deneyimi öncesi ve sonrası mesleğe karşı tutum ve düşüncelerini incelemek bu araştırmanın temel amacıdır. Pozitif bilimlerin genellemeye dayalı nicel araştırma yönteminden farklı olarak nitel araştırma, insanların kişisel özelliklerinin farklı ve derin doğasına odaklanır. Bu araştırmada nitel araştırma yöntemi kullanılmasının verilere sağlıklı bir biçimde ulaşılabilmek ve sonrasında değerlendirebilmek için araştırmanın amacına uygun olduğu düşünülmüştür. Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü öğrencilerinin gönüllülüğü algılayışları ve gönüllülük faaliyetlerine katılımlarının araştırılmasında nitel verilerden yararlanılması, sosyal hizmetle ilgili gönüllülük faaliyetlerine ilişkin deneyimlerin ve değerlendirmelerin detaylı bir şekilde ele alınması imkanı sağlamaktadır. Araştırmanın nitel veri toplama aşamasında, nitel araştırmada veri toplama tekniklerinden olan derinlemesine görüşme kullanılmıştır. Araştırmanın öznelerinin tecrübelerini ifade etmelerini sağlayacak yarı yapılandırılmış derinlemesine görüşme soruları araştırmacılar tarafından kullanılmıştır. Toplamda on iki özne ile yarı yapılandırılmış formda düzenlenen derinlemesine görüşmeler yapılmıştır. Derinlemesine görüşmeler bilgisayar veya telefon üzerinden kayıt altına alınmıştır. Verilerin analizine başlamadan önce ses kaydı ile birlikte toplanan veriler deşifrelenmiş ve yazılı ortama aktarılmıştır. Verilerin analizi sırasında verilerin çözümlenmesiyle birlikte birçok kod oluşturulmuştur. Oluşturulan kodlardan birbirleriyle bağlantılı olanlar aynı temalar altında toplanmıştır. Kod ve temalar altında toplanan bulgular yorumlanmıştır. Bulgular dört tema kapsamında değerlendirilerek yorumlanmıştır. Birinci temada bulgular, gönüllülüğün bireysel ve toplumsal faydaları bağlamında ele alınmıştır. Bireysel temalar, kişisel ve mesleki becerilerin gelişimi alt teması çerçevesinde incelenmiştir. Toplumsal temalar ise toplumsal bilinç ve sorun çözme kazanımı alt teması çevresi, çerçevesinde incelenmiştir. Bu iki tema, alt temada ön plana çıkan temalar ise iletişim becerilerinin gelişimi, empati kazanımı, özgüven gelişimi, sosyal çevre kazanımı, vatandaş olma bilincinin gelişimidir. İkinci temada ise bulgular, gönüllülüğün sosyal hizmetteki yeri bağlamında incelenmiştir. Alt temalar, teoriyi pratiğe bağlama, süpervizyon, alana özel mesleki bilgi ve uygulama eksikliği, rol model eksikliği, güçlenme vurgusu, insan hakları vurgusu, müracaatçılarla profesyonel ilişkilerin gelişimi, farklılıklara saygı çerçevesinde incelenmiştir. Bu alt temalar arasında teoriyi pratiğe bağlama vurgusu ön plana çıkmıştır. Üçüncü temada ise bulgular, gönüllü işlevler envanteri ve işlevsel yaklaşım kuramın perspektifinde incelenmiştir. Katılımcılar tüm unsurlara değinmekle beraber en çok öne çıkan e, unsurlar değerler, anlama, sosyal ve koruyucu unsurlar olmuştur. Ayrıca katılımcılarımızın gönüllülük devamlılığı sağladığından psikolojik ihtiyaçlarının karşılandığı yorumu da bulgular arasındadır. Son temada ise bulgular neoliberal politikalar bağlamında değerlendirilmiştir. Bulgular dört ana tema, yedi alt tema, yedi alt tema kategori kapsamında incelenmiştir. Bunlar multidisipliner alanda yetersizlik, savunuculuk rolü, güçlendirme, onlar için değil, birlikte hareket etme, insan hakları vurgusu, gönüllü dostu vurgusu, hayırseverlik ve hak temelli çalışma alt temalarında incelenmiştir. Gönüllülüğün bireyleri, dezavantajlı grupları ve toplumu güçlendirmede etkisi olsa da yapılan faaliyetlerin sosyal politikaları geliştirme konusundaki etkisinin pasif kaldığı ortaya konulmuştur. Katılımcıların faaliyetlere hayırseverlik tem- temelli değil, hak temelli yaklaştıkları da altı çizilen hususlar arasındadır. Ayrıca kamu kurum ya da kuruluşunda çalışan gönüllülerin, özel kurum kuruluş ya da sivil toplum örgütlerinde çalışan gönüllülere göre kaynaklara ulaşma, proje yapılandırma ve toplumu etkileme konularında daha etkili olduğu katılımcılar tarafından vurgulanmıştır. Araştırmamızın sonucunda elde ettiğimiz bulgular, gönüllülük faaliyetlerinin sosyal hizmet eğitimi içinde önemli bir yer tuttuğunu ortaya koymaktadır. Gönüllü faaliyetler, bireysel olarak kişisel ve mesleki becerilerin gelişimine katkı sağlamaktadır. Toplumsal olarak ise toplumsal sorunlara çözüm bulma ve toplumsal değişimde rol oynama potansiyeli barındırmaktadır. Katılımcılardan alınan yanıtların gönüllü işlevler envanterinin altı kategorisiyle ve işlevsel yaklaşım kuramının içeriğini oluşturan pozitif ve negatif işlevler ile paralellik gösterdiği görülmektedir. Ayrıca gönüllülük süreci gönüllülere mesleki ve deneyim fırsatı da sunmaktadır.
Dolayısıyla gönüllülerin mesleki açıklarını fark etmelerine de olanak sağlamaktadır. Gönüllülerin gönüllülük yapmakta oldukları kurum, kuruluş veya sivil toplum örgütlerinin niteliği gönüllülük süreçlerini etkileyebilmektedir. Gönüllülüğün bireyleri dezavantajlı grupları ve toplumu güçlendirmede etkisi olsa da yapılan faaliyetlerin sosyal politikaları geliştirme konusundaki etkisinin pasif kaldığı ortaya konulmuştur. Araştırmanın sonuçları genel olarak bu şekildedir. Bu sonuçlardan yola çıkarak geliştirilen bazı öneriler şunlardır. Katılımcılar sosyal politika geliştirebilmek için yapılan faaliyetlerin diğer kurumlarla işbirliği içerisinde yapılması gerektiğini vurgulamışlardır. Kurum, kuruluş ve sivil toplum kuruluşları sorunların görünür kılınmasına ve sorunların çözülebilmesine yönelik işbirliği yapmalıdır. Kurum, kuruluş ve sivil toplum kurumları içerisinde gönüllülük faaliyetlerine katılan bireylerin motivasyonlarını sağlamaya yönelik sosyalleşme ya da bilgi edinme amaçlı yapılan etkinlikler geliştirilmelidir. Kurum, kuruluş ya da sivil toplum kuruluşlarında gerçekleşen gönüllülük faaliyetlerinde çalışanların olumsuz tutumlarından ötürü gönüllülerin katılım motivasyonları düşmekte ve devamlılık sağlama konusunda istekleri azalmaktadır. Bu sebeple çalışanların gönüllülere karşı olan tutumlarının gönüllü dostu niteliğinde olabilmesi için bilinçlendirme çalışmaları gerçekleştirilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, buradan tez çalışmamızı yürütürken bize danışmanlık eden hocalarıma ve tez çalışmamıza katılım sağlayan katılımcılarımıza tekrardan teşekkür etmek istiyorum.